Beşdar bûne ji hevalê xwe re bi xêratina wan dikin. Mijara me ya îroyîn di dest derheqê ê binpêkirina mafên mirovan bûyera me ew e li ser vîya daxuyaniya me bû em dest bi xwendina daxuyaniya xwe dikin. Basına ve kamuoyuna. Türkiye'nin hem yurt içinde hem de yurt dışında yapmış olduğu askeri operasyonlarda kimyasal silah kullanıldığına ilişkin ciddi iddialar bulunmaktadır. Türkiye tarafından Irak bölgesel yönetiminin hakimiyet alanında yapmış olduğu askeri operasyonlarda da kimyasal silah kullanıldığına ilişkin ciddi iddialar bulunmaktadır.
Evet, hazır kuvvet. Çember içine al grubu.
Bu iddiaları bu iddiaları destekleyen görüntülerde kamuoyu ile paylaşılmıştır.
Çember içine al grubu. Çember içine al. Teması kes, çember içine al. Basın mensupları, emniyet mensuplarının arkasına geçsin.
Türkiye uzun süredir bu iddialarla karşı karşıya kalmasına rağmen maalesef kamuoyunu tatmin edecek bir açıklama yapmadığı gibi bilimsel bir çalışma ile bu iddiaların aksini ortaya koyar.
Tamam. Beklemede kal. Kesinlikle temas olmasın. Net talimat kesinlikle.
Bir rapor veya belge de sunmamıştır. Bu durum iddiaların gerçeklik durumunu güçlendirmektedir. Kimyasal silahların kullanılması sorunu dünyada en çok üzerinde tartışılan konuların başında gelmektedir. Kimyasal silahların kullanılmasının yasaklanması ilk olarak ilk olarak on yedi Haziran bin dokuz yüz yirmi üç tarihli boğucu, zehirli ve diğer gazlarla bakteriyolojik metodların savaşta kullanılmasının yasaklanmasına ilişkin protokol Cenevre Protokolü olarak bilinmektedir.
Evet. Çember içinde bulunan Turkcell önünde toplanmış kitleye birinci polis ikazdır. Yapmış olduğunuz eylem konusu itibariyle şu an suç teşkil etmekte olup eyleme kesinlikle müsaade edilmeyecektir. Evet.
Türkiye bu protokole kabul edildiği tarihten beri taraftır.
Hazır kuvvet personeli, kalkanlı hazır kuvvet personeli. Kalkan kaldır, grubun çember içinde kalkanlı şekilde durmasını sağla.
Cenevre Protokolüne rağmen savaşlarda ve silahlı çatışmalarda kimyasal silahların kullanılması engellenmemiştir.
Tüm hat, arka hattında sağla. yetmiş, diğer hazır kuvvetini yaklaştır buraya.
Bu konu uzun tartışmalardan sonra Birleşmiş Milletler nezdinde bin dokuz yüz doksan üç yılında bir sözleşmeye kavuşmuştur.
S S'nin yanına konuşlandır. Evet, yakalama timi. otuz iki. Yakalama timinle birlikte konuşlan buraya.
Kimyasal silahların geliştirilmesi, üretimi, stoklanması ve kullanımının yasaklanması sözleşmesi olarak adlandırılan bu sözleşmeyi Türkiye yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde yürürlüğe koymuştur.
Bu kısma konuşlan. Evet. Vatandaşlarımızın polis kordon hattından uzaklaşmalarını rica ediyoruz.
Türkiye bununla da yetinmemiş, on dört on iki iki bin altı tarihli ve beş bin beş yüz altmış dört sayılı aynı isimle adlandırılan bir özel kanun kabul etmiştir.
Bir emniyet tedbiri uygulanmakta. Tedbir alanının içinde bulunan şahıslarla ilgili süreç işletilmekte. Bu çerçevede
Bunun dışında Türk Ceza Kanunu'nda kimyasal madde silah olarak tanımlanmış ve bu silahla işlenen suçlar nitelikli suç olarak değerlendirilmiştir.
yetmiş S S'nin olduğu yerde kalsın hazır kuvveti. Konuşlan o istikametten gelecek şahıslarla ilgili tedbirini al. İki hazır kuvvetle grup kapatılmış durumda, yakalama timi. Yan tarafa konuşlan.
Kimyasal silah kullanımıyla ilgili iddiaların ciddiliği dikkate alınmalı ve Türkiye iç hukuku uyarınca yetkili Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturulmalıdır.
Trafik akışı aynı şekilde devam edecek. Hiçbir yönden trafik akışını kesmeyin. Alınmış olan tedbirle ilgili grup temsilcisini müzakere için davet ediyoruz.
Ayrıca uluslararası yükümlülük üstlenen bir ülke olan Türkiye kendi iç denetim mekanizmalarını da harekete geçmelidir.
otuz. Gerekli koordineyi sağlayın. Grup temsilcisini müzakere için çağırın.
Bu iddialar ancak bu şekilde hareket edilerek sonuçlandırılabilir görüşündeyiz. Türkiye sınırları dışında gerçekliği iddia edilen ve insanlığa karşı suç kapsamında ele alınan kimyasal silah kullanımı ciddi bir konudur ve bu ciddiyetle ele alınmalıdır. Olay yeri incelemesi, otopsi ve diğer delil toplanma yöntemleri B M Minnesota otopsi protokolü kullanılmadan zan altında bırakılan bir bakan, bir bakanlığın böyle bir şey yok, bu bir yalandır açıklaması Mutlak doğru olarak ele alınmalıdır.
Evet, hazır kuvvet personeli. Sesimi takip edebilen hazır kuvvet personeli. Müzakereyi alanın dışına alabilirsiniz. Emniyet tedbiriyle ilgili gerekli anonslara devam edeceğiz. Müzakere yapılacaksa alanın dış kısmında başka bir nokta seç. Hazır kuvvet personelleri takip etsinler.
Alınmamalıdır. Aksi takdirde Uluslararası Sözleşme beş bin beş yüz altmış dört sayılı kanunun bir önemi kalmayacaktır.
Emniyet tedbirinin iç kısmına vatandaşların girişine müsaade etmiyorsunuz. Durdurma tedbiri uyguladığımız bir grup var çember hattının içinde.
Dolayısıyla bu tip durumlarda yargı organları ile idari ve siyasi denetim mekanizmalarının üzerinde düşen görev yapmaları gerekmektedir.
Alınan talimatlara riayet edilmediği takdirde adli işlem başlatılacak. Yapılan ilk ikazdan itibaren dağılma niyetini ortaya koymadınız.
Gerçek ancak böyle ortaya çıkabilir.
Bu yasal ve ikinci ikazdır.
Em dibêjin MEBYA-DER spasiya xwe tevî hevala ra hatina we.
Grup içinden çıkmak isteyen yaşlılar, konuyla alakası olmadığını düşünenler, milletvekilleri, çocuklar var ise gerekli kolaylık güvenlik şube personeliyle sağlanacak. İkinci ikaz yapılmıştır. Bu yasal ve ikinci ikazdır.
Bitti zaten. Bitti, dağılacağız değil mi?
Evet.
Kitle dağılacak.
Daxuyanî qediya.
Da baş takibim buralar. Şey başkan var. Var bir kadar kam.